Selamlar arkadaşlar. Bugün monitörümüzün hangi çözünürlükte kaç hertz'te çalışabildiğine bakacağız. Öncelikle masa üstündeyim ve ekran çözünürlüğü kısmına geldim sağ tıkladıktan sonra. Ve gelişmiş seçenekler, monitör. Burada bir hertz hızını görüyorsunuz, frekans hızını. Benim monitörüm 1920'ye 1080 çözünürlükte en fazla 60 Hz'de çalışabiliyor. Şimdi bunları tek tek deniyorum. Hangi çözünürlükte daha hızlı bir şekilde çalıştırabilirim monitörümü? Örnek olarak 1024 768'e getiriyorum. Onaylıyorum. Ve tekrardan aynı menüye geliyorum. Gelişmiş seçenekler, monitör. Gördüğünüz gibi 1024 768 çözünürlükte monitörüm 75 Hz'i destekliyor. OK dedim. Tekrardan masa üstüne döndüm. Şu anda monitör 1024, 75 Hz'de ve 1024 768'de çalışıyor. Şimdi bu kısımdan sonrasını CS için anlatıyorum. Çünkü bu sorular genelde Counter Strike ile alakalı geliyor. Steam'e girdim. Kütüphane. CS'ye sağ tıkladım. Özellikler dedim. Çalıştırma seçeneklerini ayarla. Bu komutu eğer buraya yazdıysanız, eğer ki uygunsa oyununuz 75 Hz'de çalışacaktır. -freq 75. Uygunluktan kastım nedir? CS'ye girdiniz, video ayarlarından çözünürlüğe geldiniz. Çözünürlüğünüz 1024 768 ise oyununuz, yani kendim için konuşuyorum. Herkes de bu çözünürlük frekans ayarı monitöründe farklılık gösterebilir. Atıyorum benimkisi 1024 768'de 75 Hz çalışıyor ama sizinkisi çalışmayabilir. Sizinkisi de mesela 1280'e 960'ta bu desteği veriyordur. Demek istediğim şey, masa üstünden hangi çözünürlükle çalıştırmamız gerektiğine bakıyoruz. Ardından oyuna girip video ayarlarından o çözünürlüğü ayarlıyoruz. Ve çalıştırma seçeneklerine de -freq 75 yazdığımızda hiçbir sorun kalmayacaktır ortada. Oyununuzu 75 Hz frekansında oynamanız mümkün olacaktır.